Beklenmedik ani gelişmelerden sonra bunu oynamaya karar verdim. Bu bir şaheser. Bloody Harry. Bloody. Oha. Alabiliyormuşum, aldım. Oha, crossbow da imkanı var. Sen bil. Oğlum param yetmiyor hiçbir şey. Oh yeah bro, fuck me. Bakalım nasıl ateş ediyor. Ben normalde bu adamı kullanırım. Aa, pompalıymış. Bu mükemmel. This is perfect. Fact. Fact. Brokoli sevmeyen kişiler brokoliyi ne olarak görüyor? Onlar iyi ki onlardan biri değil. Oha. Aa, mermi bitti. O zaman diğer silaha geç. Onda mermisi biterse diğer silaha geç. Oynanış basit. Değil mi? <laughs> Ups. Dur şu yandakileri. Hammer. Git. Öl. Ne için kullanılır? İşte bunlar bak. Mantık. Akıl var, mantık var yani. Bunun mermisi var mı? Var. O zaman ateşleyelim. Hayır, olamaz. Bir tane patlıcan. Çünkü patlıcanlar tehlikeli. Hem de ciddi derecede. Bak elinde baltayla sana patlıcan koşuyor yani, ne yaparsın? Yani mükemmel bir şey değil mi? Yani elinde baltayla sana doğru patlıcan geliyor. Mantıklı. Dur be abi.
Oh be. Kaç gündür uğraşıyorum. Bokokoli. Hı. Bokokoli. Kaç gündür uğraşıyorum ya. Geçtim. Dördüncü. What the, alttaki bu şey ne? Tamam, demeç. Maybe later. O satır mı alayım? Niye? Satır. Aldım gitti. O satır be. Satır almışım. Ama upgrade etmeyeceğim ben. Satır almışım. Satırla ne yapacağım? Ani gelişen şeylere ne denir? Oh, dur. Bu değil. Evet, işte bu. Mükemmel bir şey değil mi? Bir şaheser resmen. Aa doğru, böyle şeyler vardı. Onlar için bunu kullanmam. Hepsi için kullanırım. Sadece onlar için geçerli değildir bu hep. Ya ama bu... Ama sıktın ya. Sıktın ve git. Sonunda istediğim zombi. Bir de düşmanlar havadan çıkıyor ya. Epik gerçekten. Seni fark etmediğimi mi sandın ha? Galiba öyle sanmış. Headshot atarsam direkt kafa gidiyor. Oha. Patlıcanlı patlıcan. Senden patlıcan yemeği yaparım. Patlıcan için patlıcan. Karnı yarık. Neden? Çünkü ben yardım ve içine bir tane daha patlıcan koydum ve onu da yardım ve içine de bir tane daha patlıcan koydum. Para yok. Para yok. Para ne alaka? Mermi yok. Mermim yok. Ammo git. Neyse, o patladı.
Patladı. Bir de bu yerde asit var ya, o. O sen bir bekle. Dursan. Asite girmem. Ben asite girmem. Yani kaç yaşına gelmişsin, koca adam olmuşsun. Yani neyse. Git lan, git oğlum, git. Ben şuna binmek istiyorum. Bineyim mi? Git ya, bir git. Binemedim de ona zaten. Bin. Bin şuna bin. Bin. Patlıcan geliyor. Benim daha çok kasılmam lazım. Evet, elimde silah varken korkmam. Asla. Hayır ya. Hayır ya. Çok yanlış zaman. Bu da benim mallığım işte. Mega mal. Canıma hiç bakmıyorum. Ha bu ne lan? Işın kılı. Lazer kılıcı mı? Işın kılıcı mı? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Neyse, sonra revolver alacağım. O kadar paramız yeter mi? Neyse, bu sefer hiç şey falan yapmayacağım. Güzel güzel oynayacağım. Adam ne diyor ya? Kral ne diyor? Ne diyorsun kral? Taca. Bir de şey diyor ya, taca. Diyorlar böyle. Yeme beni. Benim kardeşim böyle çimenlerden geçerken çimenlerin her yerinde böyle kene olacağını düşünüyordu. O yüzden de yeme beni yeme beni deyip geçiyordu. Çimenlerden. <laughs> Yeme beni yeme beni. Bunlar asıl beni yemesin ya. Bunlar yemese iyi. Dur ya. Benim elimde et düğme. Dur doğru, benim elimde et düğme tokmağım var. Ve kolay. Kolaydı ez. Sigara içersen böyle olur Mr. Masa. Headshot. Headshot.
Ey dostum. Evet, aynen öyle. Bu ne lan? Ben bunu vurursam ne oluyor ben buna? Hayır. Hayır. Altıma sıçtı. Oo, o bebeği getirmiş. O bebe de iyi. Oh be, sonunda. <laughs> Where is my favorite gun? Muhtemelen öyledir Canko. Evet. <laughs> Bunlardan bir tanesini almayı düşünmüyorum. Bak güzel. Bunu aldık. Ama bu zırhlı versiyon. Salatalık mı? Salatalık mı? Vay be, o kadar sebze bize düşman olurken salatalığın bize yardım etmesi. Yani. Neyse, bir el daha oynuyorum. Sonra da gidiyorum. Oh yeah. O bu işte bu. Çok iyi. Annem baban sana sigara içmenin kötü bir şey olmadığını söylemedim ha. Aa, kafası yok ya bunun. Hile, adam hile açmış, bunun kafası yok, hala yaşıyor ya. Hayatın hilesini bulmuş nasılsa. Abicim dur bir ya. Annem baban sana sigara içmeyen öldürdüğünü söylemedim ha. İşte böyle. Unu. Tamam. Headshot. Bir tane daha headshot. Bir tane daha headshot. Bak ağzının aç ağzın ağzından atıyor mu? Aç ağzını. Dur bak. Oo, bu geri de sektiriyor. Mükemmel Tommy Gun becerileri. Neye mi yarıyor buna? Bu mu ne? Bilmem. Hop bakalım. Hop bakalım. Doğru, ben bunu hiç kullanmamıştım bu arkadaşlar üzerinde.
Oo dostum. Ey. Heh, şimdi yapabilirim. Ağzından diyorsun sen, ağzını aç ağzını. Oh yeah. Baba piro baba piroyum ben. Şunu da bir halledelim. Tamam. İşte bu kadar basitti.